Merhaba Tokat TV izleyicileri. Biliyorsunuz ki Kurban Bayramı yaklaşıyor. Hadi gelin Tokat halkına soralım, kurbanlıklar hazır mı? Abicim merhaba, kurbanlıklar hazır mı?
Hazır efendim.
Bu ay ne kesiyorsun?
Güve.
Hazır almadım, evden var. Köyde besliyoruz. Onun için.
Hazır, hepsi hazır.
Ne kesiyorsun bu bayram?
Küçük baş hayvan.
Allah kabul etsin.
Teşekkür.
Maalesef değil bu şartlarda.
Neden?
Nasıl hazır olsun? Aldığımız ücret 22, kurban 13-15. Nasıl yapalım?
Doğru, siz de haklısınız.
Umarım yetkililer duyar.
Yani düşünebiliyor musunuz? 5 kişi.
Bak biz burada beşimiz de altımızda emekliyiz. Hepimiz kurbana girdik, kesemiyoruz bile, vazgeçtik.
Aldığımız para bir kurban alamıyor yani.
Ondan sonra.
Ondan dolayı.
İki kişi daha bulursak şeye bağışlayacağız biz. Buradaki kurbanı kesebilirsek eğer ondan sonra.
Tarikatlara
Tarikatlara olmaz. Tarikatlara bağışlama yok yani. Keseceğiz iki kişi daha bulursak yani. Kurban kesmek mümkün değil yani. Bu emekli parasıyla kurban kesmek olur mu?
Doğru.
Mümkün değil yani.
Hazır.
Ne kesiyorsun?
Büyükbaş.
Amcacığım sen?
Sen de büyük baş.
Neden kurbanlık kesemiyorsun?
Gücüm yetmiyor kızım. Sayın Cumhurbaşkanı bize destek versin, biz de keselim.
Allah nasip kısmet ederse düve kesiyoruz kızım. Aldım. 5 kişi. Her sene de kesiyoruz. Allah kabul etsin herkesin gibi.
Amin, Allah kabul etsin.
İnşallah biz de o şeye erişiriz. Rabbim dualarımızı kabul eder, kurbanlarımızı kabul eder. Böyle yani.
Peki kurban fiyatlarından memnun musun? Alırken zorlandın mı?
Yok, zorlanmıyor. Bize göre normal. Ha, hesabını bilene normal yani. Hesabını zamanında yapan adam, parasını biriktiren adam keser. Ama herkes de kesecek diye bir şey yok. Durumuna göre kesin. Cenab-ı Allah da zaten emretmiyor ki herkese kes diye. Gücü, variyeti, imkan olanlar kesecek bu işi yani. Kendisini zorlayan da kesiyorsa o da yanlış yapıyor.
Hazır hazır.
Ne kesiyorsun?
Büyükbaş.
Hazır.
Peki bu yıl ne kesiyorsunuz?
Boğa kesiyoruz. Büyükbaş.
Teşekkürler.